İstanbul'da eğitimlerini tamamlayan otuz yedisi kadın, iki yüz sekiz itfaiyeci mezun olarak görevlerine başladı. Onlar için düzenlenen mezuniyet törenindeki yarışlarsa nefes kesti. Yarışmalara kadın itfaiyeciler damgasını vurdu. Onlar erkek meslektaşlarını aratmadı.
İstanbul İtfaiyesi'nin ilk kadın itfaiyecilerinin de aralarında olduğu iki yüz sekiz itfaiyeci beş aylık zorlu eğitimlerini tamamladı. İstanbul'un yeni itfaiyecileri için mezuniyet töreni düzenlendi.
Bu şerefli teşkilatta olmaktan gurur duyuyorum. Beş aya yakın eğitimimiz vardı. Eğitimimizi tamamladık. Artık göreve tam anlamıyla başlamak için hazırız.
Mezun olan itfaiyeciler engelli koşu parkuru ve kancalı merdivenle kule tırmanışı gibi spor gösterileri gerçekleştirdi.
Yarışmalar vardı. Özellikle kadın itfaiyeci arkadaşlarımızın mutlaka yarışması gerektiğini, güçlerini göstermesi gerektiğini düşündük. Bir kadın arkadaşımız da üçüncü oldu. Kadının her anlamda başarılı olacağını da gösteriyor.
beş yüz altmış saatten oluşan zorlu eğitimlerini tamamlayan iki yüz sekiz itfaiyeci yarışmalarda boy gösterdi. İlk kadın itfaiyecilerin de aralarında olduğu grup kıran kırana mücadele etti. Onların performansı erkek meslektaşlarını aratmadı. Törende kadın itfaiyecilerin azim hikayeleri dikkat çekti.
Üniversiteden sonra yaklaşık bir beş yıl boyunca bekleme sürem oldu. Kadın alımı yoktu çünkü. Bırak dediler, pes et dediler. Ben pes etmedim. Hayalimdi zaten benim. Rafa kaldırdım ama çöpe atmadım bu mesleği.
Nefes kesen yarışlarda dereceye giren itfaiye erlerine ödül verildi.